Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Bugün domatesten tohum nasıl alıyorum? Bunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, öncesine tohumunu alacak olduğumuz domates çok önemli. Daha önceden belirleyip bunu dalında bırakarak iyice olgunlaşıyor. Öyle ki dalından düşecek şekilde oluncaya kadar dalında bekletiyorum. Sonra onu tohumluk olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani her domatesten tohum alınmaz. Çürüğü olmaması lazım, sağlam olması lazım. Buna özen gösterelim. Yani tohumunu alacak olduğumuz domatesin kalitesi çok önemli. Yıllardır yapmış olduğum gibi bugün de aynı şekilde yapacağım. Burada 3 çeşit domatesim var. Domatesimi öncesine ikiye ayırıyorum. Sonra böyle bir kaşık yardımıyla bir bardak lazım. Bir kaşık yardımıyla içindeki tohumumuzu bardağımıza alalım. Bu şekilde. Yani bu esnada dikkat edilmesi lazım. Tohumumuza zarar vermeyelim. Olan tohumları bardağımıza koyalım. Bunlar iyicene olgunlaşmış domatesler. Bu sene olgunlaşan ilk domateslerimden. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapınca gördüğünüz gibi domates tohumlarımız burada. Kesme yerini ayarlayabilirsek domates tohumlarımız hiçbir zarar görmeyecek. Ve bu şekilde direkt bardağımıza alıyoruz. Bir cinsimizi yaptık. Şimdi diğerlerine geçeyim. Burada dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi de tohumlarımızın birbirine karışmaması. Bunun için kaşığımızı bir yıkayalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer cinsimize gelelim. Domates, güzel bir domates. Bilhassa soslar için, salça için kullandığım bir domates çeşidi. Keserken biraz dikkat ediyoruz. Tohumlarımıza zarar vermeyelim. Zaten bunun içinde fazla bir tohum olmuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtım ve usulca da şunu alalım. Ardından usulca tohumlarımızı bardağımıza koyalım. Sonra bu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yaparsak tohumlarımız zaten bunun altında olacaktır.
Bunları karıştırmamaya özen gösterelim. Şimdi öbürüne gelelim. Kaşığımızı, bıçağımızı bir yıkayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tohum alma işlemimi tamamladım. Şöyle arkadaşlar, şu üzerlerine yarıya kadar su dolduruyoruz. Bunları da menemen olarak değerlendireceğim. Evet arkadaşlar, 3 çeşit domates tohumu aldım. Şimdi bunları karıştırmamak için ne yapmamız gerekiyor? Böyle etiket hazırladım ve tabağıma koydum. Bu salkım domatesi, bu kıvırcık domatesi, bu da salçalık domates tohumu. Bu şekilde bunları hazırladım. 24 saat kadar tezgahta masa üstünde bekleyecek. 24 saat sonrasına şöyle getireyim. Dün hazırlamıştım bunu. Bilhassa size gösterebilmek için. Şu anda buradaki tohumum hazır. Şöyle üzeri hafif küflenmeye başlayınca tohumlarımızı sudan çıkaracağız. Bu tekrar salçalık domates tohumu. Tohumlarımızı şimdi yıkayacağız ve kurutmaya bırakacağız. Süzgecimizi aldık. Tohumlarımızı süzgecimize devirdik. Ardından güzelce yıkayalım. Zaten gördüğünüz gibi ayrıştılar. Yani bunlar çok güzel oldular. Şu anda belli zaten, pırıl pırıl. Bu şekilde arkadaşlar yıkamasını da yapalım. Üzerinde zar kalmasın yani. Kısacası üzerinde zar kalmayacak şekilde yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yıkama işlemini yaptım. Bir pişirme kağıdı ayarlayalım. Tabii ki domatesimizin çokluğuna göre, azlığına göre pişirme kağıdını ayarlayabilirsiniz. Ben hem fazla yer kaplamasın hem de fazla tohum olmadığı için bunu düşündüm. Ben çay tabağında kurutacağım. Direkt çay tabağına koyarsak kurulma esnasında çay tabağına yapışır ve sonrasında onu oradan almakta zorluk çekeriz. Onun için bu şekilde yağlı kağıda, pişirme kağıdına tohumlarımızı koyalım. Bu arada arkadaşlar, fark ettiyseniz yazım aşağıda, altta, onun üzerine direkt yağlı kağıdımı koydum. Bu esnada tohumlarım karışmış olmayacak arkadaşlar. Bu tabakta hangi cins tohum olduğunu oradan göreceğiz. Evet, mümkün olduğu kadar biraz aralıklarla serpelim. Bunun kuruması da 2-3 günü bulacak. İyicene kuruduğundan emin oluncaya kadar gerekirse bir hafta, 10 gün, ben bir 5-6 gün tutuyorum. Kuruduktan sonra arkadaşlar cam kavanoza koyalım ve ağzını kapatalım. Ben o şekilde muhafaza ediyorum. Üzerine hangi domates olduğunu Yılını ve domatesin cinsini yazalım. Bende 4-5 domates çeşidi var ve kendimce domateslerime isimler verdim. Siz de kendiniz anlayacağınız şekilde kavanozları etiketleyelim. Ardından tohumlarımızı kavanozlarımıza yerleştiriyoruz. Serin ve karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Domatesten tohum alma bu kadar. Yani zor bir olay değil. Beni sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın.